bir Aralık iki bin yirmi dört Pazar. Amerika kamuoyu geçen hafta bir ekonomik veriyle çarpıldı. Amerika'da ev satışlarında rekor bir düşüş gerçekleşti. Buna rağmen piyasalar fon yöneticilerinin o yıl sonu primlerini almak için borsaları yukarı çıkarma gayretiyle tutundu. Hafif yatay yukarı eğilimli bir haftayı geride bıraktık. Zaten Şükran Günü sebebiyle kısa bir haftaydı ama hafif eğilimli yukarı eğilimle devam ettik. Kripto paralarda Bitcoin yataya bağladı, anlatmıştık bunu. Altcoin'lerde ise öyle ya da böyle iki x'ler üç x'ler havada uçuşmaya devam ediyor. Bu altcoin rallisi kalıcı mı yoksa ara ara nefeslenecek bir konu, yoksa hatta ciddi bir düzeltme olasılığı da var mı? Bunu ve daha fazlasını bu videoda değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, uzun yıllarımı Amerika Birleşik Devletleri'nde geçirdim. Hem Amerikan Koleji, Tarsus Amerikan Koleji mezunuyum. Amerika yaşam şekline de, Amerika verilerine de, ekonomik verilerine de çok hakimim aslında. Uzun yıllarda orada işlem trade ettiğim için özellikle ev satışlarının ne kadar önemli bir veri olduğunu, genel Amerikan ekonomisinin sağlığı açısından, orada insanların ekonomiye bakışı açısından, yani ekonomi iyiye gidiyorsa ev sahibi olursunuz. bin dokuz yüz doksan beşten beri en az ev satılan yıl oluyor iki bin yirmi dört. Hani borsaları arka arkaya rekor kıran, bu kadar sağlıklı ekonominin göstergesi olan bir yıl neden böyle sonuçlanıyor? Ya işte borsalar her zaman ekonomiyi yansıtmaz falan diyebilirsiniz de tam olarak öyle değil. Amerika'da baya baya aslında ekonominin sağlığıyla borsalar paralellik gösterirdi genel anlamda. Ama o iş biraz biraz uzun zamandır kopuyordu. Şimdi ciddi ciddi koptuğunu, oradaki manipülasyonun boyut kazandığını, yani orada bir balonun oluştuğunu uzun zamandır anlatıyoruz bu kanalda detayıyla. Yani Amerikan ekonomisi aslında bir stagflasyon olgusunun içinde olduğunu, fakat o stagflasyonu ama verilerdeki sahtekarlıkla ama geriye doğru revize edildiğini hep sürekli verilerini anlatıyoruz. Birazdan onu da bir daha göreceğiz. Öte yandan işlerin borsaları iyi tutarak gerçekte ayakta tutulmaya çalıştığını, bunun da aslında do-, dolaylı yoldan bir enflasyonist etki yarattığını filan anlattık durduk. Sonuç itibariyle geçen hafta gelen veriye bakıyoruz. Ciddi anlamda çok sıkıntılı. Bakın bin dokuz yüz doksan beşten beri en az ev satılan yıl, bin dokuz yüz seksen birden beri görüyorsunuz bu tabloda. Ee, ve bu yılın da o, o rekor düşüşünü veri bazında incelediğimiz zaman aylık bazda yüzde on yedilik bir düşüş, on yedi nokta üçlük bir düşüş kaydettiğini görüyoruz ve beklenti sadece yüzde bir nokta sekiz düşmesi aylık bazda, ama sorun yani yıllık bazda da işler kötü geliyor. Peki neden ev alamıyorlar? Çünkü fiyatlar çok çok yukarıda. Yani işte stagflasyonun tanımı. Fiyatlar yukarıda, alım gücü yok. Orada oluşmuş bir balon var fiyatlarda ve asla ve asla alım gücü onu yakalayamadığı için o ev satışları olmuyor. Ama para da belli bir zümrenin elinde olduğu için o evler de belli bir zümrenin elinde olduğu, onlar kimse onun zararına satmak istemiyor. Faizler de yukarıda olduğu için zaten mortgage'larla bunu teşvik etmek mümkün olmuyor. İşte Trump gelip faizleri bastırmak isteyecek.
Ama o da başka işlerle meşgul, ne yapıyor? Meksika'ya, Kanada'ya ve Çin'e gümrük vergisini arttıracağını açıkladı. Bakın şimdi çok garip bir, bir durum var. Çünkü şöyle dikkatli baktığınız zaman bütün bu hani tamam Çin'le savaşabilirsin ama Meksikalılara da ticaretimizden çok para kazanıyorsunuz, artık bu kadar kazanmanızı istemiyoruz havası yapmaya çalışıyor ama bir yerden alacaksınız bu malları. Siz içeride üreteceğiz, biz onlara gümrükleri yaptıkları diyorsunuz ama öyle bir kapasitesi yok. Amerika böyle bir şey yapamaz. Kişi başı elli bin dolar geliri olan ülke gidip orada o üretimi yapamaz. Ayda yirmi yüz dolara çalışacak adamların ürettiği ürünler varken gidip de saati yirmi beş dolara mal ürettiremeyeceğine göre doğal olarak eninde sonunda onları masaya getireyim, işte kapabildiğim kadar çok şey kapayım derdine düşüyor. Biliyoruz biz bunu, Trump tarzı her zaman. Ama uygulamada işler volatilite, yani o oynaklık piyasalarda ciddi anlamda sorunlar çıkaracak. Yani bu tavır eskiden daha çok işe yarayabilirdi ama artık karşısındaki Çin öyle blöfleri görecek bir Çin değil. Zaten Amerika'da ya da pek mecbur değil. Kendi tüketicisini yarattı çünkü. Bunu uzun zamandır anlatıyorum yayınlarda, biliyorsunuz. Öte yandan geçen ev verisiyle ilgili son bir veri daha. Bakın geriye doğru da verinin sürekli olarak aylık bazda revize edildiğini görüyoruz ev satışlarının. Yani aslında şu anda gerçek resim neredeyse her veride sahtekarlık var. Amerikan verilerinde geriye doğru sürekli düzeltiliyor. En azından düzeltiliyor. Bizde hani Türkiye'de hep eleştirdiğimiz verilerde sorun varsa bari geriye doğru düzeltseler, orada olduğu gibi ilk etkisini yaparsanız geriye doğru etkisini biz ekonomik çalışma yaparken onu görürdük. O dahi olmuyor bizde, o ayrı ama orada en azından geriye doğru düzeltmeler oluyor ama geriye doğru hep aşağı doğru düzeltmeler ve dramatik sorunlar. Öte yandan Goldman Sachs'ın bir analizine göre Trump'ın bu gümrük vergilerinin enflasyon üzerine yüzde birlik bir katkı yapacağı doğrultusunda bir analize yer vermişler. Çünkü bütün ticareti olan ülkelerle gerçekten sorun yaşayacak. Bu da bütün maliyetleri arttıracak. Dolayısıyla aslında anormal stagflatif bir dönemin daha geldiğini, yani stagflasyonda daha aktif bir dönemin geldiğini hep anlatıyorum. Kaçınılmaz son Trump'la o olacak. Biz grafiklerimize bakalım. Grafikte geçen hafta ne vermiştik? Nasdaq'ta yirmi bir bin kırk yukarıda, aşağıda da yirmi bin iki yüz otuzları söylemiştim. Aşağı hafif açıp sonra da yirmi bir bin kırka kadar gitti. Oradan da döndü. Oradan döndükten sonra birazcık yatay yaptı. Haftayı da yirmi bin dokuz yüzlerde kapattı. Şimdi nereye bakıyoruz? yirmi bir bin kırk hala önemli. Üzerine atamadığı sürece ben hala o yönde yaklaştıkça short yönlü trade ediyorum. yirmi bin altı yüz yirmi dört aşağı kırılırsa daha büyük bir short açarım. Hele ki yirmi bin dört yüzün altında haftalık kapanış yapacağına dair bir M R olursa bu işin, bu wedge'in, büyük takozun aşağı kırılma ihtimali, yani o uzun zamandır beklediğim, hani yayınlarda da anlattığım on beş binlere doğru o rakamın, o düşüşün başlama sinyalleri gelir diyorum. S and P, S and P'de e, herhangi bir dönüş sinyali henüz yok. Orada da bir wedge var, yani orada da bir takoz var, yukarı doğru ite kaka gidiyor. Hani hep söylüyoruz, birçok analist arkadaşın altı bin iki yüz teknik olarak orada oluşmuş formasyon hedefi vardı. Onun hala gelme ihtimali var. Zaten haftayı altı bin otuz iki kapadı, az kaldı. Ama her an ben o dönüş ihtimali yüzünden zaten bu harekete katılmadığımı söylemiştim size. Makrosu hiçbir şekilde desteklemeyen bir hareketin içinde olmak istemediğimde. Şu anda teknik olarak beş bin dokuz yüzü takip ediyorum. beş bin dokuz yüz üzerinde kaldığı sürece Teknik olarak yön yukarı gözükmekle beraber o wedge'de her türlü ani dönüş dikkatle takip edilmeli. Dow Jones, Dow Jones'ta da kırk üç bin dokuz yüz trend takip seviyemiz. Orada da kuvvetli bir piyasa hala mevcudiyetini koruyor. Ama kırk üç bin dokuz yüz aşağısı günlük kapanışlar yönü değiştirir. kırk üç bin dokuz yüz üzerinde kaldığı sürece dirence yakın giden, onun hafif üstüne atan bir Dow Jones görüyoruz. Biraz daha gidebilir mi? Gidebilir. Aşağısı kapanış gelmediği sürece trend yukarı. Apple, Apple çok kritik. E, tarihi zirvesi iki yüz otuz yedi dolarlarda yine oraya geldi. Orada kapattı haftayı. Magnificent Seven'ın, yani o muhteşem yedinin çoğunluğunda bozulma var Tesla dışında. Apple e, enteresan şekilde tutundu. Diğerlerine nazaran daha kuvvetli kaldı. Orada iki yüz yirmi altıyı takip ettiğimizi söylemiştik. Altına kırmadı ve yukarı yaptı. Orada bir ters ayı bayrağı gibi bir şey oluşmuştu ama aşağı yapmadığı için yukarı yaptı. Şimdi nereye takip ediyorum? iki yüz otuz bir dolar. Yukarıda iki yüz otuz yedi, aşağıda iki yüz otuz bir. Tam orada kapattı. Yeni tarihi zirveler devam edebilir mi? Edebilir. Teknik olarak şu anda herhangi bir engel yok. Ama iki yüz otuz bir dolar aşağısı gün kapanışı satış sinyali getirecek. Amazon, Amazon'da biliyorsunuz Jeff Bezos sürekli hisse sattı. Bozdu, bozdu, bozdu. Ama ona rağmen piyasa yine de geliyor Jeff Bezos'a rağmen ve teknik olarak yine al sinyali üretti sistemimizde. iki yüz iki doların üstünde şimdi. iki yüz iki dolar üzerinde kaldığı sürece Amazon'da da yön yukarı. iki yüz iki aşağısı günlük kapanış yönü değiştirir. Buralarda zirve yaptığını düşünüyorum hala ben. Onun için dikkat edelim o önceki zirveye yakın yerlere ama teknik olarak iki yüz iki üzerinde kaldığı sürece şimdilik yön yukarı. iki yüz iki aşağısı kapanışlar sat sinyali üretebilir. Ve Meta, Meta biliyorsunuz özellikle demokratları desteklediği için seçimde oranın günah keçisi olabileceğini ve zaten pahalı olan hissenin her an satış yiyebileceğini düşündüm söylemiştim. Oralarda takılıyor. Kuvvetli hareket de gelmiyor. Piyasanın yükselişinde bile faydalanamıyor fazla ama hafif artıda beş yüz yetmiş dört kapattı haftayı. beş yüz yetmiş ikiyi takip ediyorum. Aşağısı günlük kapanış sat sinyali verecek. Microsoft, Microsoft da böyle aşırı yataydı. iki yüz günlük ortalamanın üstünde gidiyor geliyor. O dört yüz on iki dolardaki iki yüz günlüğü iyi takip edelim. dört yüz on dört dolarda trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece orada da şimdilik yön yukarı. Alphabet, Google, orada da bir mahkeme dava açılma meselesi vardı. Onun için onun biraz daha hala satış sinyali üretmeye devam ettiğini, onun iki çift tepe görünümünün devam ettiğini söyleyebiliriz. yüz yetmiş üç doları takip ediyorum. Üstünde pozitif, aşağısında negatifim, hafif aşağısında kapattık. Ve Nvidia, Nvidia bunların içerisinde neredeyse en zayıfı. Neden? Çünkü onun olayı bitti. Onu anlattık geçen hafta. Birçok arkadaş anlayamadı ama burada büyüme eğilimini kaybedeceğini, zaten aşırı hızlı bir büyümenin fiyatların içinde olduğunu, Nvidia'nın seksen doksan doların her üstündeki her fiyatın pahalı olacağını ve oralara gelmeden herhangi bir sistemik olarak ucuzlamanın tartışılmayacağını bile bana göre otuz beş kırk dolar etmesi gereken bir hisse şu anda yüz otuz sekiz dolardan işlem görüyor. Onun için bir yere bir seksen doksan dolarlara gelsin, orada bir tekrar değerlendirme yaparız. Ucuz mu pahalı mı, nasıl rakamlara gidecek diye. Ama benim için yüz kırk dolar aşağısına kaldığı sürece teknik olarak yön aşağı, tarihi zirvesi yüz elli iki seksen dokuzdu hatırlatırım. Ve Tesla, Tesla biliyorsunuz tamamen seçim sonucuyla ilintili bir rally yaptı. Şirketin temelleri, verileri iyi değildi ama fark etmez. Onu da anlatmıştık. Kazanırsa Trump uçacak, kaybederse de yıkılacak. Tesla kazandığı için yukarı gitti. Orada e, muhtemelen Elon Musk hisse satmaya ve para çıkarmaya devam ediyordur. Takip etmedim açıkçası. Ama daha önce bunu defalarca yaptı biliyorsunuz. Şirketin içinden para kazanıyor.
Neyse, sonuç itibariyle üç yüz kırk beş dolar kapanışı. üç yüz kırk üç dolarda trend takip seviyemiz hafif üstünde kapattı. Hala bullish bir görüntüsü var, yukarı gidecekmiş gibi ama üç yüz kırk üç dolar aşağısındaki kapanışlar, yani bu Musk'ın işi belli olmaz. Bütün hisseyi şirketi de verir size. Sahip olursunuz, oturursunuz. Onun için dikkatli olmak lazım. Yeni bir yerden yeni bir başlangıç yapar yani. Nasıl olsa ekonomi de artık elinde. Her türlü güç elinde. Onun için ben Tesla'ya yatırım yapılabilir bulmuyorum. Pahalı bulduğum için ama e, teknik olarak yönü hala e, üç yüz kırk üç üzerinde kaldığı sürece yukarı. Short asla trade etmem. Tesla'yı bir süre Elon Musk orada olduğu sürece her türlü oyunu oynayabilir. Bu hafta değişik bir kağıt, uzun zamandır bakmadığımız Mosaic'e bir daha göz atayım dedim. Büyük dünya devi e, gübre şirketi. Orada iyi bir dip oluşumunu gözüme çarptı. Sanki böyle ikili üçlü dip görüntüsü. yirmi beş dolar trend takip seviyesi üzerinde kaldığı sürece orada bir yukarı hareket denemesi olabilir. yirmi altı dolar kırk altı sentte kapatmış. yirmi beş dolar aşağısı stopla birazcık yukarı yönlü bakmayı düşünüyorum hafta başında. Ama o yirmi dokuz dolardaki iki yüz günlük ortalama bakın ne kadar güzel bastırmış hisseyi. Onun üstüne atabilirse burada bir dip oluşum ihtimali var. Bir de e, Alibaba bu dönem dönem takip ediyorduk diplerde. E, özellikle Michael Burry'nin e, kuvvetli yatırım yaptığı bir şirkette. Güzel bir rally yapmıştı biliyorsunuz o Çin rallisiyle yüz yirmi dolarlara kadar. Oralardan düştü tekrar seksen yedi dolarlara kadar. seksen iki dolar altmış dörtte bir dip yapıp kalkmaya çalışıyor tekrar. iki yüz günün üstüne attı. Ben seksen iki altmış dörtteki o dibini stop kabul edip aşağısına stop koyup buradan alış yönlü bakmaya çalışacağım hafta başı. En azından hani hiç Amerika'da hisse senedi beğenmiyorsunuz dediğin diyenler için bir iki tane hisse sizin için analiz yapmış olayım. Özellikle hafta başı bakacağım ben buna bunlara. Kripto paralarda Bitcoin. Bitcoin doksan dört bin beş yüz dolar trend takip seviyemiz. Şu anda üzerinde kaldığı sürece yön yukarı gözüküyor ama o doksan dokuz bin üç yüz otuz dörtte ben hani bir formasyonu altmış bin dolarlardan beri beklediğimiz o ters omuz baş omuz performansın maksimum hedefi doksan dokuz bin diyorduk. Oraya da geldiği için biliyorsunuz orada daha sonra dönüşte short açtık. Aşağı doğru da bu hafta tweette de onu anlattık. Kazandık da parayı. Karlı realize ettik. Ama tekrar yukarı attı. doksan yedi binin üstüne gitti. Oralardan bir daha short açtım. Şimdi oralarda birazcık doksan yedi ve üstü short yönlü, doksan dokuz, yani yüz binin üstü stoplamak kaydıyla bakacağım. Ben buralarda biraz daha konsolidasyon bekliyorum. Uzun vadeli Bitcoin'de yüz otuz bin dolar hedefim var hala. Ama kısa vadede ben buralarda daha konsolide olma ihtimalini görüyorum. Çünkü çok hızlı bir hareket yaşadık ve bir de sindirilmesi lazım bu hareketi ki bir burada bir konsolidasyon, bir bayrak, bir flama, bir formasyon yapıp sonra yeni bir dalga başlaması lazım. Ya da biraz daha sert bir düzeltme, ondan sonra hareketin başlaması lazım. Onun için Bitcoin'in ben birazcık daha burada konsolidasyonunu takip edeceğim. Daha çok satış yönlü yükseldikçe satış yönlü bakacağım. Kuvvetli bir geri çekilme olursa alış yönlü mutlaka değerlendireceğim. Öte yandan dominansa bakınca dominans bayağı sert düşmeye başladı, devam ettiğini görüyoruz. Geçen hafta burada anlatmıştık bunu. Şimdi artık trend takip seviyemiz yüzde elli dokuz orada. Şu anda ben bu kaydı yaparken yüzde elli yedi kırk dört dedi. Bakın yüzde elli yedi civarında bir iki yüz günlük ortalaması var dominansın. Onun için o yüzde elli yedi buraya kadar sert geldi. Belki buralardan ani tepkiler gelebilir. Onun için ben altcoin rallisinin burada soluklanma ihtimalini değerlendiriyorum. Çok hızlı kazançlar oldu. Lütfen böyle hızlı kazançlar uzun zamandır bekliyoruz. Lütfen birazını Realize edip cebinize atın. Bir şeyleri kaçırmaktan korkmayın. Hepsini satmak zorunda değilsiniz pozisyonunuzun ama iyi toparlandıysa üç yıldır beklediğiniz pozisyonlar var yani. Bunlar toparlandıysa bir miktar mutlaka kar realize edip cebinize atın. Gerisini yeni yerlere ya da birazcık kenarda dursun. Fırsat bekleyin geri çekilme. Bu sonsuza dek hep böyle bütün coinler altcoin rallisi boyunca gitmeyecek. Mutlaka aralarda bir dinlenmeler olacak. Onları yakalamakta fayda var. Ethereum, Ethereum'da o direnç noktasına geldi. üç bin yedi yüz civarındaki. Oralarda takılıyor an itibariyle. üç bin altı yüz elli beş şu anda ben bu kaydı yaparken. Orada trend takip seviyem üç bin beş yüz kırk. Üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Yeni bir zirveye gider mi, tarihi zirveye gidebilir. Yakından takip edeceğiz ama biraz temkinli yine de bakıyorum. Genel altcoin'lere baktığım için. X R P'yi biliyorsunuz yıllarca burada <laughs> Ripple anlattık. Beğendiğimizi, beğendiğimiz nadir coinlerden olduğunu kötü piyasada bile. Şimdi performans vermeye devam ediyor. bir doksana çıktı. E, teknik olarak bir yetmiş üç üzerinde kaldı sürece yön yukarı ama bakın tarihi zirvesi o iki bin on yedide bir üç dolarlar vardı. bir doksan altı idi o iki bin yirmi bir zirvesi. Oralardan sıfır yirmi sekizlere kadar düşmüştük ama bizim beğendiğimiz bölgeleri hatırlarsanız sıfır otuzlar, sıfır kırklar, sıfır elliler oralarda bayağı bir alış yönlü bekledik, trade ettik falan. Şimdi artık buralar benim için hızlı bir hareket olduğu için her türlü risk içeriyor. Dikkatli olmanızda fayda var. Arzı sınırlı bir enstrüman olmadığını hatırlatayım. Onun için dikkatli yaklaşın. bir yetmiş üç aşağısı günlük kapanış dönüş sinyali. E şimdilik ben artık Ripple'da takipçiyim sadece. Pozisyon taşımam. Ama teknik olarak bir yetmiş üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Cardano ada evet orada da biliyorsunuz majör bir ikili dipten söz etmiştik aylarca ve o, o dibin performans vermeye başlarsa iyi bir şey olabileceğini anlatmıştık. Sonuç itibariyle orada sıfır otuz ikide en son dibi yaptı ve üç x civarı bir hareket yaptı. bir sıfır dokuzlardayız şu anda. sıfır doksan üç trend takip seviyem dibin üstünde kaldığı sürece sıfır doksan üçün yön yukarı. Hala burada da çok hızlı bir performans devam edebilir ama çok kısa sürede çok hızlı hareketler oldu. Temkinli olmakta fayda var. Özellikle trend takip seviyelerini lütfen yakın takip edin. AVAX, AVAX fazla performans veremedi diğerlerine göre. Onun için onun riski biraz daha az ama hani gidemeyen de gitmeyebilir, gecikebilir. Sonuç itibariyle AVAX'ta kırk üç dolar kırk altı sente bakıyorum. Aşağısında stoplamak kaydıyla orada biraz daha pozisyon taşıma taraftarıyım ama kırk üç dolar kırk altı sent aşağısı günlük kapanışta pozisyonu kapatacağım. Matic, Matic'te sıfır elli altı seksen trend takip seviyem. Orada da biraz konsolide oldu, bir dinlenme oldu geçen hafta. Ama işte o dinlenmeden şimdi hafif bir yukarı attı. Tekrar elli sekizlere, sıfır elli sekizlere, sıfır elli altı seksen aşağısı stopla biraz daha yukarı bakabiliyorum. Ve Solana, hocam sana Solana'yı beğendiremedik diyenler oluyordu. Onun için bu hafta analizine yer verdim. Ben biliyorsunuz Solana uzun zaman aşağı yönlü trade ettim o düşüş sırasında iki yüz altmış dolarlardan. Severim aşağı yönlü trade'i Solana'yı. Ama e, güzel de dipten de sekiz dolarlardan da iki yüz kırk, şu anda iki yüz kırk bir dolarlara geldi. Şimdi bakın Solana ile ilgili Amerikan hazinesinde çok fazla Solana olduğu için e, Solana iyi bir proje bence hala ve Ethereum'a alternatif olduğu için de ciddi bir proje ve orada da bayağı e, daha da hareketin devamı mümkün. Ama şimdi sekiz dolardan buraya kadar geldi ve hazinenin elindeki Ürünleri hiç satmayacakmış gibi davranılıyor ama bir anda senaryoyu da değiştirebilirler. Şu anki senaryo sanki orası Amerika'nın benimsediği coinlerden bir tanesi havasında. Onun için teknik olarak iki yüz kırk bir doları takip ederim. iki yüz kırk bir üzeri pozitif, aşağısı negatif olarak ben takip edeceğim. Ama hani bir soluklanma, bir güzel daha bir formasyon yakalasam biraz daha pozitif bakabilirim. Şimdilik orta vadeli pozitif, kısa vadeli dikkatli olunması gerektiğini söyleyebilirim. Ve Polkadot, orada da kuvvetli bir hareket oldu. Çok hızlı hareket oldu. Sonra bir geri çekilme oldu. Şimdi biraz daha yukarı attı tekrar. sekiz doksan şu anda ben kaydı yaparken. sekiz altmış dört trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. De, söylediğim gibi aman lütfen biraz temkinli olun. Çok hızlı hareketler oldu. Çok uzun zamandır bekliyordunuz biliyorum. Ee, biz bunu hani biliyorsunuz iki bin yirmi bir rallisinin dönüşünü çok iyi yakaladık short yönlü. Sonra dönem dönem diplerde bazı alımlar yaptım ama genel anlamda hareketin çok hızlı geliştiğini, düşünülenden çok daha hızlı geliştiğini ve içinin dolması için birazcık böyle konsolidasyonların gelmesi, düzeltmenin gelmesi gerektiğini de not olarak düşelim. Sert hareketlerden bir soluklanma gelirse bu tam tersine hareketin sağlığı açısından da daha iyidir. Onun için karları cebe atmakta fayda var. Bazen biraz kenardan izlemek faydalı olabilir yeni pozisyonlar için. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.